Serra. Oğlumu görmeye geldi.
Anneciğim niye bana haber vermedin? Ben getirirdim seni.
Çok özledim Yiğit.
Biliyorum.
Onsuzluğa dayanamıyorum. Kalbimi bir el sıkıyor. İçim daralıyor. Öpmeye kıyamadığım o elleriyle canına kıydığını düşünüyorum. <laughs> Sen de kıy canına diyorum Müslüman.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 söyleme öyle şeyler söyleme. Benim senden başka kimsem yok ki. Kime sarılırım? Kimi öperim? Kimi koklarım?
Telaşlandırdım seni, özür dilerim. Hadi okuluna git. Ben eve dönerim.
Yok, Binnaz abla çok merak etti seni. Ben önce seni onun yanına bırakayım.
Kızım çocuk muyum ben, giderim ben.
Hayır, hayır. Seni bırakırım. Sonra giderim ben. Kimdi o yanındaki adam?
Bilmem. Beni ziyarete gelmiş. Ben öyle kötü olunca bana yardım et. Niye?
Hiç yüzünü göremedim, merak ettim.
Hı.
<clears throat> Hocam bu arkadaş ne zaman gelecek?
Burak'cığım sendeki bu çalışma azmini gördükçe mutlu oluyorum. Gelir birazdan beraber çalışacağın arkadaşın.
Ya hocam Selim bu birlikte çalışma konseptinin faydasını görmüş. Ben diyorum ki madem bu kadar faydalı bir şey ben neden yapmıyorum? Ben niye çalışmıyorum arkadaşlar dedim. Ve o yüzden size geldim. Hem belki bir sinerji falan bir şey olur diye.
Çok iyi düşünmüşsün Burak.
Teşekkür ederim hocam.
Zaten bizim de amacımız bu. Öğrenciler birbirleriyle kaynaşsın, derslerine odaklansın.
Ben de arkadaşla kaynaşmayı inanın ki çok istiyorum hocam.
Hmm, anladım ben onu zaten.
Çok güzel. Geldi.
Geldi geldi. Girin.
Hocam. Geldim.
Gel Asumancığım gel. Burak'cığım tanıştırayım. Asuman, Asuman, Burak.
Hocam ama şimdi yani bu...
Burak'cığım statik notlarına baktım. Notların gayet iyi. Senin yardım alma ihtiyacın yok ki. Aksine yardım etmen lazım. Asuman'ın da notları biraz zayıf. O yüzden siz bu dönem boyunca beraber çalışacaksınız. Hadi şimdi tanışın, kaynaşın.
Hocam ben anladım ama siz şimdi beni...
Dışarıda devam edebilirsiniz. Benim biraz işim vardı arkadaşlar. Teşekkür ederim Asuman'cığım.